Arkadaşlar merhaba. Nereye gidiyoruz? Bahçelievler Tapu'ya. Daha doğrusu sabah şey vardı. Pendik tapumuz vardı. Ee, sağ olsun o işi Semih halletti. Şöyle dedim bir değişiklik yapalım. Bir de dedim Avrupa yakası tapuya gidelim. Böyle ufak hafif bir müzik eşliğinde gidiyoruz bakalım. Güzel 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 bir yolculuk yapıyoruz. Orada tapumuzu yapacağız. Sonra Kadıköy'e tabii yarın şey var, Bilecik var. Balıkesir tapular var. Ama onlara muhtemelen ben gitmeyeceğim. Bayağı bir yoruldum artık. Muhtemelen Mert, Vedat abi ve Semih. Onlar gidecek. Öyle. Şimdi hayırlısıyla Avrasya'ya giriyoruz. Videoyu burada kapatayım ki Avrasya'ya ayıp olmasın arkadaşlar.
Gel de yar beni güldür, bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür. Su akar güldür güldür, gel de
Bu da Semih, şu camı da bir temizleyelim.
Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.